Adanaspor Tarsus İdman Yurdu'nu konuk ediyor. Adanaspor Tarsus İdman Yurdu'yla oynadığı bu sezon üç karşılaşmada bir türlü galip gelemedi. Turuncu beyaz takım ilk maçında berabere kaldı. Tarsus'ta oynadığı iki karşılaşmayı da kaybetti. Kabusun bugün beş Ocak stadında son bulmasını bekliyoruz. Adanaspor takımı sahaya çıkıyor. Turuncu beyazlı takıma taraftarlar bugün yoğun ilgi gösterdiler. Maç öncesinde şehri turuncu bayrağı açıldı ve Adanaspor siyah bantla maça çıktı. Davut Uçak'ın hafta içerisinde vefatından dolayı siyah bant taktı Adanasporlu futbolcular. Adanaspor futbolcuları tribünlere çiçek attılar. Karşılaşma az sonra başlayacak. Adanaspor'un kazanmasını istiyoruz. Adanaspor maça savunmada Yunus, Ahmet Çenet, Ahmet Yıldırım Edip, hemen önlerinde Yılmaz Halit, orta alanda Feyzi, Cem, Erkan, ileride ise Emre tertibiyle başladı. Adanaspor'a başarılar diliyoruz. İlk ataktan sonuç yok. Tekrar Adanaspor atağını izleyeceğiz. Ceza alanının içerisine doğru Ahmet Yıldırım'ın gönderdiği top Feyzi ceza alanında vuruşu kaleci Yavuz son anda çıkarttı. Korner. Yine Adanaspor atağı. Yine sol taraftan atak geliştirmek istiyor Adanaspor. Feyzi'nin vuruşu cılız kaldı. Kaleci Yavuz için rahat bir top oldu. Tarsus İdmanyurdu uzun top çıkartıyor. Ancak Ahmet Çenet kalecisi Oğuzhan'a kazandırdı. Yine Tarsus İdmanyurdu atağı sağ taraftan gelişiyor. Ceza alanı içerisinde yapılan orta Tarsus İdmanyurdulu oyuncuların açtı. Aytaç ortası, Tayfun'un vuruşu kaleci Oğuzhan'da kaldı. Bu kez Adanaspor sol taraftan atak geliştirmek istiyor. Ceza alanı içerisinde yapılan orta Emre, Emre dönebilecek mi? Emre dönemiyor, dışarı çıkarttı. Bu pozisyondan sonuç alamadı. Yine Adanaspor atağı, Erkan topla buluştu. Erkan, Erkan pasını çıkartıyor. Yılmaz vuruyor ve son anda kaleci Yavuz kornere çeldi. Etkili geldi Adanaspor. Köşe atışını Yılmaz kullanıyor. Ceza alanının içerisinde yapılan orta kafalardan sekti. Ahmet Çenet vuruyor, out'a gitti. Adanaspor etkili oynuyor. Ancak bu pozisyonda savunma başarılı, gol lazım. Erkan, Erkan, Erkan'ın vuruşu out'a gitti. Yılmaz ceza alanı içerisine ortası Ahmet Çenet ve top ağlarda gol. bir sıfır öne geçiyor Adanaspor takımı. Tarsus İdmanyurdu karşısında Yılmaz'ın mükemmel ortası Ahmet Çenet arka direkte gerçekten topa çok iyi dokundu ve bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor Adanaspor. Kaleci Oğuzhan da Adanaspor futbolcuların yanına kadar geldi. Yine ceza alanı içerisinde yapılan orta, Cem yerde kaldı. Penaltı beklentisi var. Orta hakem Hakan Gökçe devam ettiriyor. Fatih Gökçe devam ettirdi pozisyonu. Şimdi Tarsus İdmanyurdu hata. Ahmet Çenet, Ahmet Çenet uzaklaştıramadı. Tayfun geriye çıkarttı.
Ve top ağlarda Ferhat'ın golüyle bir birlik eşitliği yakalıyor Tarsus İdmanyurdu takımı. Ahmet Çenet topu orada uzaklaştıramadı. Adanaspor'un golünü kaydeden Ahmet Çenet ne yazık ki bu pozisyonda tehlikeyi uzaklaştıramadı. Skor bir bir oldu. Ceza alanı içerisinde yapılan orta. Cem, Cem ve top ağlara gidiyor. iki bir öne geçiyor Adanaspor. Cem Allaçeli'nin golüyle Adanaspor iki bir öne geçti. Adanaspor galip duruma yükseldi. Taraftarının desteğiyle karşılaşmayı kazanmak istiyor. seksen ikinci dakika içerisinde yine bir kontratak. Adanaspor atağı sol taraftan gelişiyor. Cem, Cem rakibinden sıyrıldı. İkinci rakibinden sıyrıldı. Vuruşu direkten dönüyor. Savunma korneri attı. Çok net bir pozisyon direkte patladı. Yılmaz ceza alanı ortası, kafa vuruşu Emre out'a gitti. Net pozisyonlar. Yine korner atışı kullanıyor Adanaspor. Alper ve Emre ceza alanı içerisinde orta, Alper direkten döndü. Net pozisyonlar kaçtı. Şimdi Tarsus İdmanyurdu hata. Kadir ceza alanına girmeden orta yapıyor. Kafa vuruşu ancak topun avuta çıktığını belirtiyor yardımcı hakem Cem Hanoğlu. Bu gol geçerli değil, iptal ediliyor. Tarsus İdmanyurdulu futbolcuların itirazları var. İtirazlar geçerli değil. Ve karşılaşmayı Adanaspor iki bir kazanmayı başarıyor. Puanını on dokuza çıkartıyor. Tarsuslu futbolcuların itirazları devam ediyor.
Çok önemli bir maçı zor da olsa üç puan alarak kapatmış oluyoruz. Dolayısıyla mutluyuz. Yolumuza devam ediyoruz. Zaten hesaplarımıza göre içerideki maçları kazandığımız takdirde inşallah gerçekleşecek bu. Biz bir üst lige çıkacak durumda olacağız. Bugün oyuncularımı canı yürekten kutluyorum. Kutlama nedenlerinden birisi galip geldiği için ama asıl nedeni de oyun disipline başından sonuna kadar çok sağlıklı bir şekilde uymalarıydı. Oyun disipline uydukları için kazanan taraf biz olduk.
Bugün özellikle de Emre'ye söz verdim maraton tribününde.
Oyun disiplini bizim açımızdan çok önemliydi.
Bugün doğum günü. Onun da doğum gününe söz verdik. üç puanı ona hediye ediyoruz bugün. Küçük Adanasporlu'ya. Evet, zor oldu ama neticede üç puan aldık. Ee, ben oyuncuları tebrik ediyorum. Tüm taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Hiç oyundan yani berabere de kaldı, yakaladıklarında kopmadılar. Desteklediler. Hepsine teşekkür ediyorum. Teknik heyetimize, taraftarımıza, oyuncularımıza. Allah'ın izniyle inşallah bu yolda devam ediyoruz. İnşallah şampiyon olacağız.
İnşallah, inşallah başkanım.
Yani hedefimiz zaten bir üst gruba çıkmaktı biliyorsunuz. İnşallah bunda başarılı olacağız. Herkesin önümüzdeki hafta Karabük maçı çok önemli bizim için. Stadyuma bekliyoruz. Bize destek olsunlar. Allah'ın izniyle onlar da geçersek yolumuz açık olacak.
Yukarı çok sıkıştı. Sadece Adanaspor için, Adana için önemli değil mi Karabük?
Evet, yani Karabük maçı sadece bizim açımızdan değil, Adana Demirspor açısından da önemli. İki takımın çıkmasını istiyorsak bizim yenmemiz lazım. Sonra bir kere daha Adana Demirspor'a gelecek. İnşallah Adana Karabük'ü koparır, aradan çıkarır. İki takım el ele çıkar.